Fokus fokus. Tamam fokusla.
Win.
<clears throat>
Bu lavuk tipe bak ya. Şu tipe binama ihtimalimiz yok. Lan A F K rolü mü yaptı? Ne yaptı o lavuk? Nasıl ayağında kaldı mesela bak harbiden soracağım. Hayatım olmuş sinema. Olmadı. Çok kötü oldu. Bir daha atmasan space'e.
Yaklaşıyordu ya. Yok kanka o kadar mal olacağını düşünmedim ben görmedim.
Bak tam tam üst kö- şey köşeydi Barış vurduğum.
Onu pardon ya. Hala aklıma gitti ama.
Oha oğlum oraya nasıl uçtu o? Lan nasıl o yine orada kalıyor top. Aha güzel. <laughs> Ne yapıyor o?
Gitmeseydin ne keşke.
bir sıfır öndeyiz. Biz niye koştuk ki? Bak hareketlere bak. Yine at Barış, ikinci atayım direkt. Oh!
Ölme ya. Oo. Baksana.
Oğlum. Baksana dedi benim hareket miydi?
Bu şey taklidi. B F beş.
Baksana. <laughs>
İyi.
İyi. Tabii canım. Gitmeyeceğim. Bir sıfır öndeyiz.
Gelsinler fındığı.
O olmadı kanka, o olmadı.
Niye oğlum?
Ay, yanında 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 yanında.
Eşkıya ya.
<laughs> Ya o kadar şey yaptık bir de kaptırdım ya amına koyayım. İnanılmaz ya. Oğlum eskiden bu O P'ydi. Şey kazanma şansı yoktu. Adam direkt koştu ko- aldı. Ah Barış bu sefer bitireyim ver. <laughs> Elim çattı, elim çattı. Neyse psikolojik üstünlük, psikolojik üstünlük.
Şaka yapıyor oğlum.
Barış bu sefer ver.
Rakip pas attı.
There's no point standing around. You'll only be showered by more boulders. Ready your horses on the double.
Be honest. Are all of us riding to our deaths?
Oğlum köpek avlıyor, bu nasıl şarkı ya?
Yes, we are.
Since we're dying anyway, you're saying that it's better if we at least die fighting.
Hih.
I am.
Bak e, elinden düşürdü bu. Hızlı hızlı şey yap.
If we'll die anyway, then who cares what we do?
Bak sol bomboş. En solda bomboş.
We could just disobey your orders.
Tam bir sıfır. Gel, gelene kadar bekle aynen.
Would it?
Yes, you're precisely right.
Ayağında. Koş lan.
Everything that we thought had meaning, every hope, dream, or moment of happiness, none of it matters as you lie bleeding out on the battlefield.
Güzel. Evet, bitirdin sen bitirdin işte.
None of it changes what Clark does to a body.
Yanında yanında. <laughs> Eski top nerede?
We all die.
Top map'in dışarı çıktı.
Oğlum ben nereye çıktım? En-Nesyri gibi zıpladım lan.
<laughs>
Does that mean that there was no point in our being born?
Topun ayarını
<laughs> O top map'in dışına çıktı ama.
You say that of our
Hani şey olur ya halı sahada vurursun en şeyin dışına çıkar sahanın.
What about their lives? Were they meaningless?
Kay yemeyelim şuradan ya.
They were not! Their memory serves as an example to us all!
Barış bitireyim.
The courageous fallen, the anguished fallen, their lives have
Oğlum aldım onu. <laughs> Aldım. Aldım topu almıyor. Topu almıyor.
And as we ride to certain death, we trust our successors to do the same Because my soldiers do not buckle or yield
Vallahi top almıyor. Eyvah yedik.
Ben kendimi kaleci sandım, zıplamaya çalışıyorum.
Kanka bir şey diyeceğim. Topu almıyor almıyor. Ben her seferinde space bastım orada almıyor.
My soldiers scream out!
<laughs> Travesti olmuyor palyaçosu.
My soldiers
Çok masumsun Barış.
Ya onu
Oğlum
En-Nesyri ya.
bu maçın nesi oğlum kanka ya? Yapacak bir şey yok. Her maçta şey olmayalım, Icardi olmayalım.
Bu şarkı
<laughs> Tam onu diyecektim. Barış bitireceğim, Barış bitireceğim, Barış bitireceğim. Barış bitireceğim ver.
koreografiye eklenmedi.
Mehmet sana pas vermiş bunu. Yemeyelim. Çok iyisin Barış. Maç sayılmaz, maç sayılmaz, maç sayılmaz. Bas, bastım bustu geliyorum. Çaktım. <laughs> Kardeşim her salaklığımda bu ne şarkı? <laughs> En olmamış remix gördüm hayatımda. Amına koyayım ya.
Fark etti ya, anladı.
Oh. Kanka son Barış. Bitir. <laughs> Videosunu Mehmet hatırladım, bir tane şey vardı. Benim klip. Enerji bitti. Ne gitti lan top? Kanka mecbur. <laughs> Oha oğlum. Lan almasana topu. Osurdu bak. Hala yazıyor bu saat beş oldu hala yazıyor.
Kanka gülmekten oynayamıyorum. Şarkı fena yoruyor ya.
Kanka tam ver. Allah için versene Mehmet. Al kanka. Ya hadi sene kanka Allah için. Kalenin önünde bulabiliyor musun sence amına koyayım? Kanka onlar sayılmaz. Bak adamlar da beceremiyor. Adamlar fiyatın oluyor amına koyayım.
Lan nasıl lan nasıl lan nasıl lan nasıl?
Barış çabuk. Barış geldi. Allah için yap. Arkandayım, yanındayım. Bu arada buradayım. Bitti. Pozisyon bitti kanka sen atana kadar. <laughs> Barış Allah için at. <laughs> Gülmekten karnım ağrıdı. Olmuyor, yemiyor, lavuk yemiyor. Her şeyi dedim ama her şeyi. Mehmet yap. Oh. Şimdi yaptım bak al. Ve al iki iki al iki bak al iki. <laughs> Hayır hayır hayır. <laughs> Çok eğlendik kanka, eğlenceliydi.
Easy.
Bak gördün mü kanka? Sen diyorsun ya kanka yukarı köşeye vur köşeye vur köşeye vur.
Easy.
Köşeye vuracağım bilerek hep o tarafa atlıyor. Bak bu sefer yere vurdum zıplayamadı, gördün mü?